Agartha Sıfırdan Okçu serisinin yedinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Harika bir bölüm sizleri bekliyor. Hadi videoya geçelim. Elimizde ne var ne yok hepsini üstüme aldım. Bunların hepsini buya atarak yeni bölüme başlamak istiyorum. Pazar kuracak çok vaktimiz olmayacak. Bankamızı temizlemiş oluruz. Pazar kuracağımız sürede de Uruk Tron'a geniyi açmış oluruz. Ben bir seriden neyimiz var neyimiz yok buya atıp geliyorum. Üstümüzde önceki bölümden kalan şeller vardı. Onları da kırdırmak için geldim şöyle Narki'ye. Narki dayımıza. İkili refine tattı. Şimdi bunları da buya atarız. Bu bölümden itibaren artık bu bölümde ne kadar kastığımızı size söyleyeceğim bölümün bitişinde. Aynı zamanda yarın öğlen, yarın hatta öğlen mi dört gibi falan e, Royal etkinliği olacak. Royal etkinliğinden çıktıktan sonra V I P K'imiz de olacak. Artık kastığımız her şeyi V I P K'imize atacağız. Bu bölüm içerisinde kastığımız her şeyi V I P K içerisine atacağız. Oo, çok güzel para, çok güzel para refinetler. Biraz pahalıya kurmuş arkadaş sanki diğerlerine göre. Neyse. Şunu da atalım buya. Bundan sonra bölümlük hesap tutacağız. Dediğim gibi V I P K'yi de alacağız. Kastığımız ettiğimiz her şeyi V I P K'ye atacağız. Bunun için de bankaya bin pot, bin mana her bölüme başlarken bin pot, bin mana şeklinde bir başlangıç start atacağız. Bittikçe üstümüzde kastığımız coins'ten potumuzu, manamızı tazeleyeceğiz. Böyle ilerleyeceğim. Kaç günde ne kastığımı siz de öğrenmiş olursunuz. Şimdi üstümüzdeki parayla bir gidelim geniye alalım. Uruk Tron'la başlamayı düşünüyorum bu videoya. Önceki bölümü falan editleyeceğim. Ben editlerken çarımız da boş durmasın. D C Premium'umuzun süresi azalıyor. Ne kasarsak kârdır diyeceğiz. Şöyle on dört tam sekiz yüz K'ya da geniyeyi bulabildik. Yani saatliği sekiz yüz K'dan ucuza geliyor. Üstümüzdeki parayı da depomuza sıfırlıyoruz. yüz elli altıya mı koyalım şöyle. Şöyle Genie Hammer'ımız da önceki Genie'mizden duruyor. Çok fazla A F K kalmadık. Bilgisayar başındaydık hep. Pek fazla gitmedi Genie Hammer'ımız. Ben gideyim şöyle güzel bir Uruk Tron slotu bulayım. Ardından karakteri bırakayım oraya. Yeni bölümümüze başlayalım. Hesaplı kitaplı gidelim. Ne kastık ne ettik siz de bilin. Hadi bakalım başlayalım farma. Karakteri böyle bıraktım buraya. Biraz şuradan dızlıyor. Şuradaki ikiliyi de alıyor. Arada bir şuraya vuruyor yetişebilirse. Fena değil burası. Normal slota koymaktan iyi. Elleri çok hızlı kalkıyor bu çarların. Muhtemelen T B L gibi bir şey var. Önce Z'yi alıyorlar. O yüzden şimdilik böyle koyduk. Dediğim gibi fena değil. Burada en azından arada şuradan alıyoruz. Buradan ikili zaten garanti bizde. Şimdilik buradayız bakalım. Abi iki saat Uruk Tron farmı yaptık. M S ya da bu alamadık. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Yani masrafımızı çıkarttı slot. Kastığımız X P yanımıza kar kalmış oldu. Şöyle son çöpleri de satayım. Biraz mana yaktık. Bir de bir paket Genie yakmış olduk. Bir tane de drop alabilsek M S ya da bu iyiydi ama atmadı. Neyse biraz C Z'ye geçeyim. C Z'de boş slot bakayım. Vallahi C Z'de kan gövdeyi götürüyor. İnsanlar birbirini öldürüyor. Kasacak yer bulamadım. E geldim tekrar Uruk Tron'a, açtım Genie'mi. Biraz daha burada farmlayalım, M S falan düşer belki.
Knight Royale etkinliğini tamamladık. Tam yirmi üç tane de soul kasabildik. Şöyle birleştirelim. yüz dört tane soul'umuz oldu. Gidelim yüzlüsüyle bir V I P key alalım. Yaklaşık bir dokuz saattir falan Uruk Tron farmı yapıyorum. dokuz saatte bir tane M S, bir tane de bu sattı. Üstümüzdeki coins böyle. Şöyle bir beş yüz limana aldım. Onu da bitiriyoruz. Depomuzdaki bin taneyi bitirdik. Üstüne bir de bir slottan attığı parayla beş yüz de aldık. Onu da bitirdik. Şöyle gelelim Julia'ya. Soul Gem. V I P K dedik. Güzel, yedi günlük V I P K'mizi aldık. Bunu da aktif edelim, gidelim Inostes'e. Uruk Tron farmı çok iç açıcı gitmiyor. Şanssızız galiba biraz. Ama devam edeceğim biraz daha Uruk Tron'a. Bakalım bir ne olacak. Droplar biraz rezalet diyebiliriz. Az değil, on iki saattir Uruk Tron farmı yapıyorum. iki tane buz, bir tane M S, on bir M'de nakit paramız oldu. Şurada birkaç ıvır zıvır satılacak çöpümüz var. bin tane manayla başlamıştık. dört yüz tane mana var üzerimizde. Yani kutu da alamıyor değiliz. Görüyorsunuz hani şuradan iki zaten garanti alıyoruz. E buradan alıyoruz. Bu slotun ucundan çıkanları alıyoruz. Hiç fena değil kutu alma durumumuz. Ona rağmen droplar gerçekten çok kötü. En azından belki de bizim şansımıza kötü atmıştı. Her zaman bu kadar kötüyse buradaki mafyalar burada olmazdı zaten. Belli ki güzel olduğu için buradalar. Ama bizim şansımıza atmadı. Draki haklarımız sıfırlandı. B D V kağıdımız da var. E burada bir M S'imiz de var. Gidelim önce dört çarımızın Draki hakkını tamamlayalım. Ardından da Monster Stone'larımıza falan gireriz. Şurada kaç puanımız olmuş? yedi puanımız var. Ben şu görevleri de tamamlarım. Buradan da bir M S almaya çalışırım. Gerçi B D V'yi hemen tamamlayamam da. dört dakikası kaldı Genie'nin. Şöyle Genie'yi V I P K'ye kaldırdım. Tekrar aktif olmasın. Gidelim dört çarımızın Draki haklarını yapalım. Umarım bol bol Draki'den drop alabiliriz. Çünkü Genie farmı hiç pozitif geçmedi. İlk çarımızın son hakkından bir tane V B aldık. E, süper oldu. Sonradan fark ettim. Görmemiştim. Bayağı bir yukarı çıkmış hatta. Bir şeyler izliyordum ben de yandan. Şimdi bu çarın son hakkı bu. Bunu bitirdikten sonra bir tane Monster Stone'umuz var. Ona geliriz. Ondan sonra da yan çarların direkt haklarını yaparız. Oy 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 oy. Geldi iki gözümün çiçeği. Bir tane daha V B alabildik. Son hakkımızdı bu çarın. Şeytana geliyoruz. İlk boss'u da keseceğim. Ardından dediğim gibi M S'e gireriz. Abi harika oldu ya. Şu Draki farmı yüzümüze güldü mü gülüyor gerçekten. Tanesi dokuz M şu anda V B'lerin. dokuz M ya. yirmi beş dakikada falan şu anda on sekiz M kasmış olduk. Harika bir farm. Monster Stone'un boss'unda görüşürüz arkadaşlar. Şu laneti bozabilecek miyiz artık?
Tabii efendim.
Son vuruşu da yaptık. Abi yine drop yok, yine drop yok. Neyse moral bozmuyoruz. Yan çarların drakileriyle devam ediyoruz farmımıza. Bir V B daha alabildik. Son çarımızın ikinci hakkı bu. Bir hakkımız daha var. Toplamda üç V B oldu. Hatta şunu da ekleyelim şöyle.
E güzel güzel. Bu çarımızın son hakkını da yaptık mı dört çarla Drakileri tamamlamış olacağız. üç V B üç Shell'le bugünkü Draki droplarımızı tamamlıyoruz. Şöyle bankamızın ikinci sayfasına koydum karışmaması için. V I P K'imizde boşluk olsun. C Z'ye çıkamayacağım demiştim Drakilerden önce ama hiç halim yok şu anda. Biraz da işlerim var. O yüzden gidiyorum tekrar Uruk Tron'a, Genie Farm'ına bırakacağım çarı. Kendime uygun bir yer bulayım. Şu kalan dört paket Genie'yi de eritiriz yavaş yavaş. Dostlar Draki sonrası tekrar Uruk Tron'a gelmiştik. iki saatin dolmasına üç dakika var. Harika bir iki saat oldu. Bir tane buz, iki tane Monster Stone attı. E birkaç kere çöp falan boşalttım. Güzel bir iki saat oldu. Şu kalan altı saatte de biraz daha M S ve buz kasarsak hiç fena olmaz. Zaten V B'lerden çok güzel para kasmışız. Pazara baktım tanesi on buçuk on bir M ediyor neredeyse. Süper abi süper. Neyse devam ediyoruz bakalım. Genie farmı hiç fena gitmiyor. Şöyle busumuz dörde çıktı. M S'imizi de göstereyim. M S'imiz hala iki. Üstümüz başımız doldu. B D V var dört dakika sonra. B D V'ye gireceğiz. B D V'ye girmeden önce size bir durum raporu vereyim istedim. Güzel, buradan altı yüz K geldi. Şöyle V I P K'imizden biraz daha çöp indirelim. on dört M dört yüz K paramız oldu. Şura buglanmış. dört tane de busumuz var. Fena değil abi, fena değil. Bir B D V'ye girelim. Yeşil kutumuzu ve X kağıdımızı alalım. Almaya çalışalım daha doğrusu yeşil kutumuzu. Ardından tekrar Uruk Tron farmına devam ederiz. Hatta B D V'den sonra şu coin'in eksiklerini falan da yapayım. Güzel güzel. Oradan da tekrar Uruk Tron devam ederiz. Kolayca B D V'yi kazanabilip bir tane daha yeşil kutu aldık. E, süper oldu. Şunu da şöyle ekleyelim. Bir paket ceniyemiz, bir de üstümüzde altmış dört dakikamız var. E gidelim Uruk Tron'a tekrar. Şu kalan ceniyemizi de bitirelim. Ardından Drakilerle devam ederiz. yirmi saatlik Uruk Tron farmının sonuna geldik. bin tane mana, bin tane potla başlamıştık. dört yüz, hatta şurada da var ekleyeyim. beş yüz seksen yedi tane mana, beş yüz doksan iki tane pot kalmış. Azaldıkça bittikçe ben buradan takviyeledim üstümüzdeki coins'le. Şu an potu manayı masrafsız olarak, yani şu an bunları bine tamamlamayacağım. Çünkü arada biz iki üç kere B D V'ye girdik. Drakilere falan girdik. Hep bu mana pottan kullandık. O yüzden burayı sıfıra sıfır kabul ediyorum. beş tane busumuz var. on dört nokta iki M paramız var. Burayı geniye masrafına harcıyorum. yirmi yedi tane geniye hammer'ımız vardı. üç tane harcamışız sadece. Yani bu nakiti ben geniye ve geniye hammer olarak sayıyorum. Toplamda da yedi adet Monster Stone'umuz var. Ya bu slot bize kar olarak beş tane buz, tanesi iki buçuk M'den on iki buçuk M bırakmış oldu. yedi tane de M S bırakmış oldu. Hiç fena değil, hiç fena değil. Yani çok uğraşmadık. İşlerimiz vardı. Video editlerken falan genelde baktım. Neyse lafı fazla uzatmayalım. Uruk Tron'un getirisi bize böyle oldu. Seriden şu yedi tane Monster Stone'a girelim. Bossları keserken sizle görüşürüz. İlk boss'umuz düşmek üzere. Hadi bol drop abi. Bol bol drop lazım bize. İlkinden boş attı. Umarım ikinciden drop alabiliriz. Şöyle ikinciyi de kestik. Bunda da drop yok. M S şanssızlığımız devam ediyor. Bir de perimizi çıkarttık. Perisiz kutuya bakalım. Belki şansımız böyle güler. Baktık. Üçüncüden de drop alamadık. Bu kalanları da drop atarsa gösteririm. Vaktinizi çalmayayım. En son atmazsa da söylerim zaten.
Bir tane de rock alabildik. Roll sandım ilk baş görseli görünce ama rockmuş. Olsun, yedi sekiz M D B ödüyor. Kristal ringi de şöyle kırdıralım. üç tane toz attı. dokuz M de buradan geliyor. iki nokta sekiz iki nokta dokuz falan burası da. Süper oldu, süper. Şunları da ekleyelim. Bunlar da para. Devam edelim. Ya çarlarımızın drakilerini yapayım dedim. Son Draki Soldur'dan bir tane Draki Box alabildik. Ya bu Drakiler ney böyle ya? Ney böyle? Ney ney? Harika gidiyor, harika. Üçüncü çardayız ve bir tane V B alabiliyoruz. İkinci çarda hiçbir şey atmadı. Sadece shell falan attı. E güzel güzel, harika gidiyor. Şöyle V B'yi de ekleyelim. Shell'i de ekleyelim buraya. Ana çarımız kalıyor bu çardan sonra. Bu çarın da bir hakkı daha var. Bu çarın haklarını tamamladıktan sonra bir Royal falan girerim. Royal gelecek. V I P K için onları kaçırmamaya özen gösteriyorum. Size sadece kaç tane aldığımı gösteririm Royal'den Soul'u. Ardından ana çarımızın da tüm drakilerini yaparız. Ana çarımıza geçmeden bir tane daha V B alabiliyoruz. iki V B, bir Draki Box oldu. Süper oldu, harika oldu, muhteşem oldu. Çok iyi geçmedi. yirmi iki tane alabildik. Ana çarımızın drakilerine de seriden girelim. Ana çarımızdan Draki'den herhangi bir drop alamadık. iki V B, bir Draki Box'ımız var. Bu V B'leri de bugünlük basmaya karar verdim. Hedefimiz artı altı. Şöyle hepsine, ikisini de artı üç yaptık. Yürüye yürüye basmaya başlayalım. Buradan bir tane artı altı bile gelse kar yazıyor. Eğer ikisini de artı altı yaparsak derken bir tanesi yandı bile. İkinciyi attık artı dörde. Ver oğlum bunu bari. Güzel, bunu artı dört yaptık. Neyse, bir tane artı altı alsak bile güzel kar bize. on beş, on iki, on üç o civarda bir kar bırakıyor derken item basma şansımız ne olacak bizim ya? Durduk yere yirmi M, yirmi bir M'i çöpe attık. Zarar edince duramama gibi bir pis huyum var benim. Önceki gün çıkardığımız üç tane V B'yi de aldık. Eğer buradan da artı altı çıkaramazsak toplamda elli M, elli beş M civarında bir zararımız olacak. Ama buradan iki tane artı altı alırsak kâra bile geçeriz. Şöyle biriniz abi artı dörde item basamıyoruz ya. O da yandı. Ah sen de yan. Artı beş, artı dört daha doğrusu. Artı beş, artı altı. Yandı ya, gördüm o kırmızılığı. Artı yedi. İşte bu be. İşte bu bizim kırmızımız değilmiş. beş tane V B elli iki M civarı bir şey ediyor. E, iki M falan da kağıtları harcadık. Şuradan bakalım V B yedinin fiyatına. Abi seksen iki M'e pazarda selde satılmış son zamanlarda. Bir otuz otuz beş M kar etmiş olduk. Eğer buradan zarar etseydik çok modum düşerdi.
Shell'lerimiz var. Bankada da önceki günün drakilerinden kalan birkaç shell var. Onları da kırdıralım elimizdeymişken. Hatta ben kırdırayım, zamanınızdan çalmayayım. Ne atarsa size gösteririm. Yani T S, ağaç atak, bir iki tane cevel falan aldık. İyi iyi, bunları da bankamıza atalım. Bunları hiç farma saymayız. Zaten kaç kuruş edecek. E güzel güzel V B yedi bastık. Bayağı iyi oldu. Bayağı. Humanların ağaç slotuna geldim. Burada biraz farm atalım. Bu video sadece Uruk Tron ve e, Draki'den ibaret olmasın. Slotlar baskın yemiyor burada. Burada kapışacağımız adam, burada farm yapmak isteyen adam. O da bizim dişimize göre oluyor. Tutabiliyoruz elimizde slotu bir nebze de olsa. Öyle bakalım, farmlamaya başladık burada. Şöyle biri geldi slotumuza, dadandı. Gerçi slot adamdaydı da bak bak makroyu açmış. O, oyuncu musun oğlum sen? Öyle oyun mu oynanır? Makronun tuşuna basayım. E herkesi keseyim. Oldu aynen. Yani fazla farm yapamadık. Şöyle on üç tane defans, sekiz tane atak scroll. Bir miktar da çöp kastık. Şöyle çöpleri de sizinle birlikte satalım. İlk partiden B M üç yüz K geliyor. İkinci parti biraz daha zayıf. Buradan da iki yüz on dört K geliyor. Fena değil, fena değil. Para paradır. Atalım V I P K'ye. Belki tekrar ağaca giderim. Belki S G'lere bakarım. Ama biraz daha farm yapmayı deneyeceğim. E, Mastodon'u boş buldum. Kasabilirsek burada darlanmazsak biraz da Mastodon farmı yapalım. Çarımıza nakit gitsin. Çok bir farm yapamadık. Çok yol üstü bir slot. Böyle altmış dört tane e, Mastodon büllüğü kasabildik. Biraz da çarçöp kastık. Bir yirmi dakika sonra falan saat gece bir olacak. Herhalde gece birde Drakiler sıfırlanıyordu. Draki mi yapsam diye düşünüyorum. Bunu bir düşüneceğim. Uyumadan belki bir Drakileri yaparım. Ondan sonra uyurum. Yarın da full farm atarız. Vallahi üşendim Drakileri yapmaya. Bu bölümde kastığımız eşyaları pazara koydum. on altı M'de üstümüzde nakit var. Pazarı böyle kuralım. Ufak ufak satışlar olsun sabaha kadar. Yarın uyanıp oyunumuzu oynamaya devam ederiz. Yeni bir günden selamlar herkese. Üzerimizde yüz on sekiz M olmuş. Bol bol itemimiz satılmış. Şöyle burada da göstereyim size. Pazarımızı bozalım hatta. Yeter bu kadar pazar kurduğumuz. Şöyle bu bölüm kastığımız eşyaları tekrar buraya koyalım. Biraz potmana depolayalım. Ardından şöyle bir slot bulup güzel güzel farmlayalım. Düzgün farmlayacak bir slot bulamadım. Drakilerimiz sıfırlandı. Seriden dört çarımızın drakisini yapalım. Drop aldıkça size gösteririm. Ana çarımızın son hakkındayız. Bir V B attı. Draki'den çıkışta gösteririm dedim. Üstüne bir de Superior Box attı. Hemen göstereyim dedim ben de. Bu arada üstümüzdeki para sıfırlandı. yüz on beş M üstümüzde vardı. yüz elli beş M bankamızda vardı. Oğuz'a toplam iki yüz yetmiş M borç verdik. Yarın verecek o parayı. Lazımmış, bir ihtiyacı varmış. Ee, para oraya gitti, haberiniz olsun. Yarın gelecek tekrar. Son çarımızdayız. Galiba bundan sonra bir hakkı daha var diye hatırlıyorum. Bir tane daha V B attı sonunda. Yani ağzımıza balı sürüyor. Ondan sonra atmıyor. Sürekli aynı şeyleri yapıyor gibi gözükebilirim. Hani Draki, Uruk Tron vesaire, B D V.
Ama yani yapacak bir şey yok. Şu an para kasmak için, çarımızın güçsüzlüğünden kurtulmak için bunlar şart. Hani görüyorsunuz bu bölüm kaç tane V B kastık, kaç tane Draki Box kastık siz görüyorsunuz. Bir süre güçlenene kadar bu dört çar Draki muhabbetini devam ettirmeyi planlıyorum. Hatta şöyle yapabiliriz. Ben Drakileri yapmaya başlarken size söylerim. En son bittiğinde de tüm dropları gösteririm. Hani gereksiz zamanınızdan çalmamış olurum. Bunu kabul ederseniz bunu yorumlarda belirtin. Bu arada videoya hala like atmadıysan bir de like at. Dostum bir daha abone ol. Sizden isteğim bu. Çok zor bir içerik. Çok zor. Gerçekten sıfırdan Knight'a başlamak, para yatırmamak gerçekten çok zor. Çünkü kurtlar sofrası olmuş C Z. Esnafta her yer geniye. Lüfer'de bile her yer geniye. O yüzden ekmeğimizi taştan çıkarmaya çalışıyoruz. E görüyorsunuz ne kadar zorlandığımızı, ne kadar az az kastığımızı, ne kadar emek verdiğimizi. O yüzden bir like, bir yorum, bir de hala abone değilsen kanala bir abonelik bırak dostum. Neyse, direkt haklarıma devam ediyorum ben. Dostlar en son iki V B bir box atmıştı. Daha da bir şey atmadı. Pazarda otururken doldurduğumuz bir saatlik geniyi harcamak için Uruk Tron'a geldim. Bir saatte burada farmlayalım. Ne atarsa kârdır. E güzel, bir saatlik ceniyemizi burada erittik. Bir tane bus alabildik. Hatta ceniye bitti, tohumunu attı. beş dakika sonra da B D V var. B D V'de görüşürüz. B D V geldi de. dört Priest var. Ama yani eti kuru böyle Priest'lerin. Bir boka yaramıyorlar. Kaybettik bu B D V'yi. Alamadık bu sefer yeşil kutumuzu. Birkaç kere daha deneriz de imkanı yok burayı kazanmamızın. Dostlar yine bir dünya sahne olmuş. Shell'leri kırdıktan sonra bu bölüm ne kastık, ne kadar sürede kastık, hesabını kitabını yapalım. Ardından da videomuzu kapatalım. Umarım Shell'lerden de bir Refinet, Deco, M S, M S değil M S, M S diyorum diye e, bazı izleyici arkadaşlarımız kızmış bana. M S atarsa güzel olur. M S gelir mi? M S gelmedi. M S. Neyse güzel boş yaptım. Bir ne kastık ne ettik bir hesap kitaba geçelim. Ardından da videoyu kapatalım. Dostlar hesabı kitabı yaptım. Video başlangıcı yirmi bir on yirmi dört, video bitişi yirmi dört on iki bin yirmi dört. Saat yirmi üç yirmi dörtte başlamışız. Bugün saat yirmi iki on dokuzda son kaydı alıyorum. üç günün tamamen dolmasına bir saat var sadece. E kastıklarımızı yukarı yazdım, satılmayanları da. Satılanlar zaten yüz on beş M ediyordu. Onu Oğuz'a borç verdik. Üstümüzdekilerin de toplamı seksen bir M ediyor. üç günde tam yüz doksan altı M para kasmışız. E artık videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz, desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.